Öncelikle ismim Nihat Oğuz, Gaziantep doğumluyum, evliyim ve üç çocuk babasıyım. Bu işe 5 yıl önce başladım. Nasıl başladım? 30 dürüm sattım ilk gün. Böyle satabilir miyim, satamaz mıyım diyerekten de tereddütle başladım bu işe. İlk gün 30 dürüm sattım. İkinci gün Bismillahirrahmanirrahim dedim. 40 dürüm oldu, 50 dürüm oldu derken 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 100 dürüm oldu, 150 dürüm oldu. Böyle artış oldu. Neden oldu? Ben Gaziantep'te bu nohut dürümünü gerçekten herkes yapar. Ben çok farklı yaptım. Çok farklı yaptım. Herkesten bir farklılık yarattım. Güzel bir lezzet çıkardım. Gaziantep'in insanına kolay kolay lezzeti tattıramazsın. Kandıramazsın lezzet konusunda. Gaziantep'li damağını çok sever.
Çok iyi biliyor damak tadını.
Aynen.
Gaziantep'te de biliyor, buraya gelenler nelerle karşılaşabileceğini de az çok tahmin ediyor ama tabii siz nohuta yeni bir boyut da kazandırmışsınız. Nedir bu? Elinizin lezzetindeki midir maharet yoksa tecrübe midir? Neye bağlıyorsunuz bu lezzeti?